Merhaba merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, morali, keyfi yerindedir. Bugün 31 Ağustos 2025 günlerden pazar. Uzun bir zamandan sonra tekrar karşınızda olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Son birkaç gündür Suriye'de olduğum için orada internet altyapısı son derece zayıf. O yüzden dolayı bir video çekemedim. Bugün bu münasebetle karşınızda olmanın gururunu yaşıyorum. Öncelikli olarak son gelişmeleri siz de farkındasınızdır. Gümüşün onsu 40 dolara kadar vurdu. Hafif bir çekilme ile 39 dolar 80 sente kadar geldi. Pazartesinden itibaren daha da bir hızlanarak artmasını bekliyoruz. Benim stratejim neydi arkadaşlar? Günlük tabi olaylara bakmıyoruz. Nasıl bakıyoruz? Bir, benim amacım nedir? Amacım güzel bir gayrimenkul almak. Gelirim nedir? Gelirim bunu almaya yetmiyor. Ne yapmam lazım? Bununla ilgili bir strateji yapmam lazım. Bunu da nasıl yaptık? İşte Bitcoin'le mi olur, altınla mı olur, gümüşle mi olur, hisse senediyle mi olur, faizle mi olur, başka bir şekilde mi olur, fonlarla mı olur gibi araştırmalar, uzun süre yaptığım araştırmaların sonucunda benim aklıma yatan en makul, getirisi en yüksek potansiyele sahip, riski en minimum olan ve gelecekte en fazla parlamaya namzet olan fiziki gümüş konusunda karar kıldım. Bunda da şöyle yaptık. Öncelikle Türkiye'deki gayrimenkul fiyatları, özellikle de büyük şehirlerdeki gerçekten bir balon. Bunu laf, işte öyle söyledi, işte işkembeyi kübradan attı gibi değil de bunu nasıl yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz. Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur. Tarihi sürece bakmak lazım. Son 50 yıldır, 45 yıldır, 40 yıldır, 35 yıldır vesaire. Son 5 yıla kadar İstanbul'da veya büyük şehirlerde medyan bir gayrimenkulün fiyatıyla eş muadil gayrimenkulün işte İngiltere'de, Fransa'da, İtalya'da, Portekiz'de, Almanya'da, Belçika'da, Hollanda'da, Avusturya'da, İtalya'da, Yunanistan'da vesaire fiyatlarının olduğunu bakarak mukayese etmenin doğru bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Bu mukayeseyi yaptığımız zaman da maalesef özellikle büyük şehirlerde ve bilhassa da İstanbul'daki gayrimenkul fiyatlarının bu bahsetmiş olduğum ülkelerdeki eş muadil, eş değer muadil olan gayrimenkullere göre fiyatının aşırı bir şiştiğini görüyoruz. Bundan 5 yıl önceden, 5 yıl ve daha öncesine gidersek İngiltere'de, Londra'da bir gayrimenkulle eşdeğer aynı evsafta olan muadil bir gayrimenkulün fiyatıyla İstanbul'dan 3 veya 4 tane gayrimenkul alabiliyorduk. Bu Berlin için de böyle, Frankfurt için de böyle, Amsterdam için de böyle, ne bileyim Nice için de böyle, Marsilya için de, Paris için de, Roma için de, Milan için de vesaire bunu yapabiliriz.
Son geldiğimiz durumlarda bu maalesef böyle değil. Birebir, hatta bire bir buçuk, bazı yerlerde biri bile geçtiğini görüyoruz. İstanbul'da bazı gayrimenkullerin değeri bu bahsetmiş olduğum ülkelerin büyük şehirlerinden daha pahalıya gelmeye başladı. Gayrimenkul fiyatlarının metrekare fiyatları. Peki bu makul mü, sürdürülebilir mi, mantıklı mı, rasyonel mi? Bunu artık kararını siz verin. Ama benim şahsi fikrim bunun kesinlikle rasyonel, mantıklı bir şekilde akla, izana uygun bir şekilde bir açıklaması yok. Bunun temel sebebinin döviz politikalarının yanlış uygulanması sonucunda meydana gelmiş bir anomali, bir anormallik, bir nasıl diyeyim hicran, bir artık ismine ne dersiniz deyin, bir yanlış durum olduğu ortadadır. Bu niye böyle? Çünkü dolar 41 lira. Peki şu anda bir gayrimenkul İngiltere'de atıyorum veya İstanbul'da işte 4 milyon 100 bin lira. Ne eder? 100 bin dolar. İngiltere'de muadil bir daire ne kadar? Atıyorum o da 100 bin pound. Yani 150 bin dolar. Kaba yuvarlıyorum rakamları. Gidip de yorumlara vay bu bu kadar eder. Geçin. Yuvarlıyorum rakamları. Düz hesap konuşalım. İngiltere'de 150 bin dolar, yani 100 bin pound 150 bin dolar eder. Türkiye'de ise 100 bin dolar. 1'e 1,5. Yarın dolar Türkiye'de 82 lira olsa ne olur? O daire hala 4 milyon 100 bin lira ama 50 bin dolara düştü. İngiltere'deki 150 bin dolar ne oldu? 1'e 3. Tarihi seviyelere yaklaştı, doğru mu? Ama gayrimenkul de artacak. Artmayacak. O denli artmayacak. Artar. 4200 olur, 4300 olur, 4500 olur, 5 olur ama 8 milyon 200 bin olmaz. Bu bir. İkincisi ise bu gayrimenkulü özellikle düşük fiyatlı gayrimenkulü zenginler almıyor arkadaşlar. Zenginlerin aldığı böyle büyük projeler, lüks daireler, lüks gayrimenkuller, villalar vesaire. Bu tür halkın oturduğu yerlere zenginlerin pek rağbet ettiği, pek böyle yatırım gözüyle baktığı veya işte benim ne işime var aman dediği, o yüzden dolayı da buraların böyle bir artış imkanı mümkün değil. Peki ikincisi çok büyük felaket, yani dünyada belki de eşine benzerine rastlanmamış bir kriz geliyor arkadaşlar. Ve bu kriz ortamında da kim gayrimenkul alacak? Ama benim hedefim ne? Başımı sokacağım bir daire almak. Ne kadar param var? 300 bin, 400 bin lira param var. Nasıl yapacağım bunu? İşte benim uygulamaya çalıştığım strateji bu. Elimdeki 200, 250, 300, 350, 400 bin liralık bir yatırımla ben bu 4 milyon 100 bin liralık daireyi nasıl alırım? Benim hedefim, amacım, gayem, stratejim bu. Umarım nettir. Tabii benim sadece hedefim bu değil de en azından hani strateji olarak ne yaptığımı anlatmaya çalışıyorum. Ne yapıyorum? Bu parayı gidiyorum fiziki gümüş alıyorum. Peki ne yapıyorum? Bekliyorum. Bakın son yılbaşından bu yana %50'den fazla arttı.
Yani TL bazına bakarsak daha da yukarıya çıkmış olabilir. Ben dolar bazına hesabımı yapıyorum. Niye? Çünkü küresel dünyanın rezerv para birimi maalesef dolar. Bu da yıkılacaktır. Bu konuda da bir en ufak bir şüpheniz olmasın. Zamanlamayı veremiyorum. Ama TL ile veya başka bir para birimiyle ben bu hesabı yapmam. Niye? Çünkü gereksiz olduğunu düşünüyorum. Dünyada bütün emtiaların hepsi dolarla alınıp satılıyorsa, sadece koyun yünü hariç, o da Avustralya dolarıyla alınıp satılıyor. Diğer kalan her şey dolarla alınıp satılıyorsa hesabı da dolarla yapmakta mantıklı olduğunu düşünüyorum. Peki gittim fiziki gümüş aldım. Sonra fiziki gümüşün en geç 31 Aralık 2026'ya kadar minimum 100 dolara bulacağını, hatta geçeceğini düşünüyorum. Benim stratejim bu. Yatırım tavsiyesi kimseye vermiyorum. Peki şu anda 40 dolar ama ben 40'tan almadım ki. Ben 25'ten aldım. 100 dolara çıkarsa ne olur? 4 katını çıkar. Peki bir de devalüasyon oldu mu ne olur? O da %100 devalüasyon oldu diyelim. 82'ye çıkardı. 4 katı çarpı 2 katı 8 katı. Yani bir gayrimenkulün 8'de 1'i kadar bir yatırımım olmuş olsaydı o 8 katı daha değerli olan gayrimenkulü alabilmiş olacaktım. Benim bütün stratejim, hedefim bu. Bu tabii 31 Aralık 2026'ya kadar. Ya arkadaş benim evim var. Ben ciddi para kazanmak istiyorum. Öyle %200-300 beni kesmez. Ben daha iyi bir para kazanmak istiyorum. Peki buna ne yapmam lazım ki benim de böyle bir hedefim var. Dolayısıyla uzun yıllardan beri 5 yılı aşkın süredir her elime geçen parayı gram gram gıdım gıdım arttıra arttıra işte tişörtten ne bileyim evin tipinden gördüğünüz gibi cep telefonu kamerası belki çok iyi olmayabilir. Ses düzeneği yavaş olabilir. Haklısınız çünkü o konularda tasarruf ediyorum ve tasarruf ettiğim tüm paranın tamamını, sepet mantığı yok, istisnasız hepsini tamamını fiziki gümüşe yatırarak bu stratejimin arkasında duruyorum. Ya bu süre zarfında işte bilmem neler geç. Benim bir tane hedefim var ve bunu gerçekleştireceğim. Bu konuda da kimse önüme engel koyamayacak. Hiç kimsenin aklımı bulandırmasına izin vermeyeceğim. Hiç kimsenin sağdan soldan ya işte kripto yatırsaydın oraya geç kardeşim. Benim stratejim belli. Dere aşılırken at değiştirilmez. Ben atama binmişim, dereyi de geçiyorum. Sağ salim karşıya selametle ulaşacağıma da eminim. En ufak bir şüphem yok. Ha bu sürem dereyi kaç saatte geçerim, kaç günde, kaç ayda, kaç haftada geçerim bilmiyorum ama geçeceğim ve o dairemi de o şekilde alacağım. Tabii benim hedefim çok çok daha büyük. Çünkü benim hedefim hayattan, daha doğrusu maaşla çalışmaktan komple emekli olmak. Bunun için de bana minimum minimum 8 gayrimenkul lazım.
8 tane gayrimenkulü kiraya verirsem ben artık bundan sonra maaşı çalışmak zorunda kalmam. Ve bu yüzden ne yapıyorum? İşte madem 8 kat çıkacak diye düşünüyorum. O yüzden bir gayrimenkul miktarı kadar fiziki gümüş yatırımı yaparsam bu az önce saydığım gümüşün 3 kat veya 4 kat dolar bazında yükselmesi ve bunu da devalüasyonla çarpan etkisiyle 2 katına çıkarması durumunda hedefime ulaşacak mıyım? Allah'ın izniyle ulaşacağım. Sonra tamam, ondan sonra benim artık enflasyonla bir işim yok. Niye? Enflasyon artarsa kira geliri de artacak. Enflasyon düşerse kira geliri de zam görmeyecek. Yine aynı seviyede kalacak diye böyle bir hesap yapıyorum. Ha, daha büyük hedeflerim de var. Bunun için de ne yapmak gerekiyor? Fiziki gümüş miktarımı arttırmam lazım. Başka da yapacak bir şey yok. Ben de neydi adı? Hepiniz gibi maaşla çalışan bir insan olduğuma göre ne yapmam lazım? Tasarrufu arttıracağım. Sağdan soldan aklımı kurcalamalarına, işte beni yanlış yönlere yönlendirmelerine izin vermeyeceğim. Bildiğim yoldan devam edeceğim. Kulaklarımı sağa sola kapatacağım. Dinleyeceğim. Aklımla yorumlayacağım ama bildiğim yolu hedefime ulaşana kadar kesinlikle bir değişim yapmayacağım. Şayet 2026'nın sonundan daha ileriye bir tarihe bekleyebilirsem ki öyle beklemeyi düşünüyorum. O yüzden elimde biriktirmiş olduğum fiziki gümüşlerin tamamını gayrimenkule çevirmenin dışında bir kısmında muhakkak 2027, 28, 29 nihai olarak da 2030'a kadar bekletmeyi düşünüyorum. Çünkü orada büyük hasat yapacağımı düşünüyorum. Fiziki onsun fiyatını minimum 250 dolar, normal şekilde 500 dolar, yani biraz abartılı senaryoda da 1000 dolar olmasını bekliyorum. Ve böyle bir kazanç da kusura bakmayın da dolar bazında hiçbir başka enstrümanda olduğunu ben düşünmüyorum. Düşünen varsa hay hay işi gücü rast gitsin. <laughs> Umarım bu şekilde insanlar da faydalandırır ama benim görebildiğim okumalarımdan, datalardan, verilerden, gidişattan, temel analizden, teknik analizden, psikolojik analizden, jeopolitik risklerden, işte dünyanın gidişatından, fiyat itibari banknot sisteminin adaletsizliğinden, saçmalığından, bu yani imam gaz çıkarırsa cemaat ne yapar? Merkez bankaları böyle yaparsa özel bankalar da ne yapar? Onlar da işte kısmi veya kesri rezerv bankacılık kanunlarından istifade ederek bunu 5'e, 6'ya, 7'ye, 10'a katlıyorlar. Bir de yetmiyormuş gibi bir de bunu türev piyasalardan bunu da bir 10'a, 15'e, 20'ye katlıyorlar. Lan ortada 100 lira varken, ortada aslında hiçbir şey yokken kendi kendilerine bir bakıyorsun acayip bir servet elde etmişler. Lan nasıl oldu bu iş? Oldu. Ya yaptığınız ahlaksız olabilir ama kanuni.
Diyebilir misin? Mahkeme dava açabilir misin? Açamazsın. Niye? Kanuni iş yapıyor. Evet ama bu kardeş adaletsiz. Şimdi adaletsiz ne? Kanuna uygun mu? Uygun. Bitti. Konuşamazsın. Hiçbir şey diyemezsin. Ne güzel dünya. Peki adalet nerede? Ya geç. Ya peki yetimin, mazlumun hakkı nerede? Geç. Bunların hepsi hikaye. Bunların gözünde önemli olan nedir? Sistemi yapmak. Bunun için de daha önceki videolarımda da anlattım. Nasıl yapıyorlar? Ya gidiyorsun. Geçen dedim uzun süre önce adliyede bir işim oldu. İşte orada bir fotokopi çektirecektim. Allah lan bir baktım adam o fotokopi çeken işte kırtasiye dükkanı. Lan rafta bir baktım işte bilmem ticaret kanunu diye 18 cilt mi 16 cilt mi geçmiş zaman. Ya en azından 10 cildin üzerinde yani rakam, şimdi tam yalan söylemeyeyim, aranızda hukuk okumuş olanlar vardır. 10 cildin üzerinde işte ticari kanunları arkadaş ne yapıyorsunuz siz? Böyle. İşte medeni hukuk bir bakıyorsun öyle onlarca cilt. Lan ne oluyor arkadaş ya? Yani böyle bir kanun olabilir mi? Hangi avukat bütün bunları okuyup da ezberleyip de karşısına bir çıkan davada buna göre yorum yapabilecek? Ben öyle bir adam olduğunu, öyle bir kadın olduğunu düşünmüyorum. Belki yani çok böyle nasıl diyorlar değişik bir zekası olup da her okuduğunu ezberleyen ve ezberlemek de yetmiyor, bunu analiz eden, günü geldiği zaman, zamanı geldiği zaman onu oradan o bilgileri oraya ulaşabilecek bir beyin ben daha karşıma çıkmadı. <laughs> Umarım vardır. Hadi velev ki olsun. Avukatların kaçta kaçının böyle bir beyne sahibi var. Böyle bir beyin kapasitesine var. Onu oradan okuyacak da onu... Yok arkadaş. Peki niye böyle yapıyorlar? Amaç gizlemek. Gizlemek. Yani çok güzel örnek veriyorlar. İşte bir hırsız evine geldi. Peki. Evine girer girmez vurursan suçlu sensin. Peki yok çocuk yatak odasına girerken sırtından vurursan beraat. Yok yüzüne doğru vurursan yani odadan çıkıyormuşçasına o ateş edersen başka. Yok salondayken vurursan başka, balkondayken başka, senin yatak odasına girerken başka, tuvalete... Lan ne arkadaşım, neyi saçmalıyorsun ya? O hırsız benim evime girmeyecek. Girerse ölümü göze almıştır demektir. Benim de eğer ruhsatlı bir tabancam varsa kusura bakma da artık neresine denk gelirse vururum. Vay, vuramazsın. Ne yapacağım? Polis mi çağıracağım? İşte kanunlar böyle yapıldığı sürece adalet sağlanmaz. Ve bunu böyle teferruatlandırıp iyice böyle dallanıp bıçaklandırdığın zaman bu işin iyice böyle o kılcal damarlarını bilen insanlar da bu işte menfaat sağlar. Sen vergi sıkıntın mı var? Bilmem para mı kazanmak istiyorsun? Kredi alıp ödememek mi istiyorsun? KDV'yi iç mi etmek istiyorsun? ÖTV'yi kendi lehine mi çevirmek istiyorsun? Bunları nasıl yapacağını o kanunların maddelerinin, fıkralarının bilmem ne işte bendinin bilmem neyin de işte oradan bulabilirsin.
Sen bulabiliyor musun? Bulamıyorsun. Ama o buluyor mu? O buluyor. Sonra ne oluyor? KDV'yi iç ediyor. ÖTV'yi iç ediyor. İstisnalardan yararlanıyor. Lisans elde ediyor. Ne bileyim oradan işte muafiyetler var, istisnalar var, lisanslar var, bilmem ne. Adam köşeyi dönüyor veya kadın. Sen ne yapıyorsun? Abi ben bilmiyorum ki o detayları. Ya bunun neresi adalet? Adalet mülkün temelidir. Adalet olmayan bir mülk yıkılır arkadaş. Elinde de tutamazsın. Bu 2 artı 2 4. Yok bu sistem gerçekten çok adaletli diyen varsa çıksın karşıma. Yok adaletli değilse o zaman niye duruyor kardeşim? Değişsin, adı adil hale gelsin. İstediğimiz bu. Başka bir şey dediğimiz yok ki. Daha önceki videolarımda da bahsettim. İmar aflarından dolayı işte ne bileyim peşkeş çekilen tarlaları imar gelip de ondan sonra arsaya döndürülenler var ya. Bunların hepsinin hesabının sorulması lazım arkadaş. Ne yapacaksın sen? Adamın adı ne? Ali Veli 4950. Peki sen nerelisin? Ben Samsunluyum. Peki nerede yaşıyorsun? Samsun'da yaşıyorum. Peki İzmir'deki bilmem ne arazisine imar gelmeden bir yıl önce, 1,5 yıl önce niye oradan arsa aldın? Tarla aldın daha doğrusu. Sen nereden haberin oldu? Peki buna bir açıklama yapabilir misin? Acaba İzmir'deki belediye ile senin bir organik bağın var mı? Enişten mi? Amcaoğlun mu? Bacanak mısınız? Nedir durumunuz? Bunları soran oldu mu? Bunları yapay zekaya verirsen hepsi şak diye ortaya çıkar. Ve bunların defterinin dürülmesi lazım arkadaş. İkincisi filanca Hasan Ağa gelmiş işte bilmem İstanbul'da, Ankara'da bir yerlere gecekondu yapmış. Belediye seçimi gelmiş, işte imar affı gelmiş, o olmuş, bu olmuş, tapuyu almış. Arkadaş da biraz uyanık ya Hasan emmi. Ne yapmış? Gecekondunun bahçesini biraz genişçe tutmuş. Şu uyanık ya, 200, 300, 400 metre lan ne olacak çiti kurayım nasılsa benim. Devletten çevirdim. Bir af geliyor, bir belediye seçimi bilmem ne. Allah adam oraya bir apartman dikiyor. Bir de yanına otoban geçiyor. Bilmem ne oluyor. AVM açılıyor. Anam bir canlanıyor. Herif cigarayı tüttürüyor. Ne olmuş? Köyden gelmiş amcam. Oraya bir tane yer çevirmiş 300-400 metre daha fazla değilse. Oraya da bir tane apartman dikiliyor. 15 katlı. Her daire 15-20 milyon lira. Arkadaşlar bunun yarısı düştüğü zaman mis. Ne yaptın arkadaş? Ben devletin arazisini çevirdim. Ben sana hakkımı helal ediyor muyum vatandaş olarak? Etmiyorum. Nasıl hesabını vereceğim bunun? O belediye başkanına da ben hakkımı helal etmiyorum. Buna göz yumanlarına da hakkını helal etmiyorum. Ben ömrüm boyunca okumuşum, mühendis olmuşum, gelmişim, alnımın akıyla çalışmışım, bir yerlere gelmişim. Bir daire alamıyorum. Bunu nasıl alabileceğim diye 40 tane takla atıyorum, beyin patlatıyorum. Amcam oradan gelmiş, devletin arazisini çevirmiş, oradan da köşeyi dönmüş, ondan sonra karşıma geçmiş, pişkin pişkin gülüyor. Niye?
Sen salaksın. Okumuşum bak, ben okumadım. Ben senden 10 kat, senin gibi 10 tane adam çalıştırıyorum lan firmalarımda. Emlak ofisi açtım, bilmem ne açtım. Artık uyandım ya, sistemi de öğrendim. Oradan çevir. Lan ne acelem var, nasılsa belediye seçimi bir daha gelecek. Oraya da imar affı gelir. En yakın yerler nerede? Mücavirler nerede? Peki bu kazandığın senin helal mi? Ben hakkımı helal etmiyorum mesela. 85 milyon insanın bu ülkede yaşıyorsa, devlet arazisi ise herkesin oradan bir hakkı var, doğru mu? Sen 85 milyon insanla nasıl helalleşeceksin? Sen buna göz yuman belediye başkanı, sen bunun hesabını nasıl vereceksin? Ben bunlara hakkımı helal etmiyorum ve bunun gibi bankalara da hakkımı helal etmiyorum. Çünkü kanunlardan istifade ederek, o kanunları kendilerine çıkararak karşılığı 5 para olmayan bir itibari banknot sisteminin arkasına sığınıp kanunları da kendi lehlerine çıkarıp dünyayı sömürmüşler. Ama bu sonuna kadar gitmeyecektir. İlla ki bir yerde patlayacaktır. Çünkü Allah'ın vasıflarından biri adildir. Ve bu adaletsizliğe, bu zulme illaki Mevlam bir tolerans gösterdi ama bir yerde de artık gazabını gösterecektir. Ve bu gazabın da çok uzun olacağını, çok uzun süre süreceğini düşünmüyorum. Çünkü insanlık artık buna nasıl diyeyim kaldıramıyor. İşte jeopolitik risklerden bahsettik. Jeopolitik riskler de ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Bir tanesi devletlerin birbiriyle olan husumetleri, ihtilafları, düşmanlıkları. İkincisi ise o ülkede yaşayan halkların kendi sıkıntıları. Mesela son zamanlarda duyuyorsunuzdur. Türkiye'den Mısır'a acayip bir sanayici akını gitti. Tekstilciler vesaire bir sürü Türkiye'den gidip Mısır'da fabrika kuruyorlar. Niye? Mısır'da asgari ücret 160-170 dolar. Peki buğdayın fiyatı dünyada aynı değil mi? Pirincin fiyatı dünyada hemen hemen aynı değil mi? Peki bu adam 160-170 dolar alarak o pirinci, o buğdayı, o ekmeği nasıl yiyecek? Yiyemeyecek, doğru mu? Ne olacak? Bir isyan çıkacak arkadaş orada. Bu böyle gitmez. Çünkü orada artık insanlar 10 yıl önce aynı işte çalışıp asgari ücret veya belli bir işte çalıştığı şey neyse onun ücretini alarak gayet güzel olmasa bile bir şekilde hayatını idame ettirirken bugün artık ona yapamıyor. Ve artık bıçak kemiğe dayandı gibi duruyor. Dolayısıyla bunun da sonunun pek selamete erecek gibi durmuyor. Mısır'da da çok büyük olayların patlayacağını düşünüyorum. Artı jeopolitik gelişmeler zaten anlatmaya gerek yok. Tayvan krizi, Ukrayna-Rusya savaşı, İran'daki olay, Yemen'de Husiler, işte İsrail'deki durumlar, Gazze'deki sıkıntılar, Suriye'deki iç sıkıntılar, İran, ondan sonra Libya, Sudan vesaire her ülkede maalesef sıkıntılar arka arkaya devam ediyor ve artan bir şekilde devam ediyor. Çünkü günümüzün finansal sistemi maalesef bozuk ve düzelecek gibi durmuyor. Düzelmeyen şey ne olur? Yok olur. Yenisi gelir. Düzelmeyen çamaşır makinen varsa ne yapacaksın? Atacaksın, yenisini getireceksin. Yani bunun mantıklı çözümü bu. Şu andaki günümüzdeki adil olmayan, yanlış kurgulanmış, Keynes denen bir müptezelin çıkarmış olduğu bir hikayeyle şekillenmiş olan günümüzün finansal mimarisi maalesef insanlığa huzur, mutluluk, refah, adalet getirmiyor. Kaldı ki bunun üzerine 90'lı yıllarda Keynes'in tabii öldü, o zamanları görememiştir de 90'larda da bir de dijital bankacılık çıkınca, forex piyasaları çıkınca, türev işlemler çıkınca bunu katlaya katlaya, dediğim gibi yani imam gaz çıkarırsa cemaat ne yapar? İşte devletler merkez bankalarını bu şekilde yönetirlerse özel bankalar, özel finans kurumları vesaire ne yapar? Holdingler, iş adamları bunu ne yapar? Yani işte gördük ne yaptığını. Daha da beter olacak ve iş işin içinden çıkılmaz duruma gelecek. Borsalara bakarsak o da maalesef pek iç açıcı değil. Bir firmanın gayrimenkulü, işte makine parkuru, fabrikaları, işte ekipmanları, cihazları, arabaları, forkliftleri, kamyonları, tırları vesaire hepsini topluyorsun. Firma değeri, firma marka değeri vesaire 100 milyon dolar ediyor. Bu adam, bu firmada 100 milyon tane hisse senedi çıkarmış. Yani her senet 1 dolar olması lazım. Doğru mu? Bir bakıyorsun hisse senedi 35 dolardan işlem görüyor. Arkadaş bu firma ne yaptı da 35 kat sen bunu değerlendiriyorsun? 70 kat olan var, bilmem ne kat olan var. Hani bir, bir buçuk kat olur, 2 kat olur dersin, beklenti yüksek vesaire, anlarım. Hadi yaladım yuttum. 3 kat neyse, 5 kat hadi eyvallah. Ama 10 kat ve üzeri ne demek ya? Çok güzel geleceği var. Ha, değil mi? Dotcom krizinde gördük o web sayfalarının çok güzel geleceği olacağını, ne olduğunu gördük. Dolayısıyla bunlara da kanmamak lazım. Yani FK oranı böyle yüksek olan firmalara ben kesinlikle yanaşmıyorum. Zaten borsayla şu anda en ufak bir işim yok. Ne zaman ki fiziki gümüş fiyatları 3-4 kat artar. Ne zaman ki Türkiye'de bir de eş zamanlı olarak devalüasyon olur. Türkiye'deki BIST 100'ün değeri 100 doların altına düşerse, endeks olarak diyorum. Ha, o zaman FK oranlarına bakıp Mantıklı, rasyonel, akla yatkın, köklü bir firma, geleceği olan, borcu az, ihracata dayalı, iş yapan, teknolojik altyapısı olan böyle bir firma bulabilirsek o zaman da bir kısım da oraya yatırım yapabiliriz. Çünkü o da 100 dolarlarda kalmayacak, pompalayacaklar illaki, beklenti yukarı çekecekler. Bir şekilde yükselecektir illaki ama bu iki faktör olmadan fiziki gümüşün minimum dolar bazında 3 kat artıp devalüasyon da %100 minimum olmadan ben kesinlikle ve BIST 100'ün endeksi şu anda 200 küsur dolarlarda, bu 100 doların altına düşmediği sürece kesinlikle yanına bile yaklaşmam. Benim stratejim bu. Gayrimenkulümü alabilmek için o kadar param yok. Bunun için geliştirdiğim strateji nedir? Fiziki gümüş stratejisidir. Benim acizane kendi görüşüm en geç 31 Aralık 2026'ya kadar fiziki onsun fiyatının minimum 100 dolar ve üzerine çıkmasını öngörüyorum. Zaten haberleri, işte teknik analizleri, temel analizleri, psikolojik analizleri, jeopolitik riskleri, merkez bankalarının faiz indirimi, üzerine aşırı para basma imkanlarının gündeme gelmesi, bununla bu faktörlerin hepsini üst üste koyduğumuz zaman da fiziki gümüşün arzu ettiğim, hedeflediğim, projekte ettiğim rakamların çok fevkine çıkacağını ben değil onlarca uzman söylüyor zaten. Bunu da Allah ömür verirse yaşayarak göreceğiz. Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ben kendi yaptığım, kendi uyguladığım stratejiden bahsediyorum. Kulaklarımı sağa sola kapatıyorum. Yok gayrimenkul şöyle olacak, yok borsa böyle yükselecek, yok kripto para böyle olacak. Hikaye yok. Forex piyasasında böyle para kazanırsın. Yok faize yatırırsan sonra dolar bazında paranı böyle çevirirsin. Carry trade'ciler yapıyor, sen de yaparsın. Ben bunların hiçbirine kulak asmıyorum arkadaşlar. Benim tek yaptığım yatırım fiziki gümüş. Başka bir şey değil. Fiziki altın yanlış demiyorum ama potansiyel olarak fiziki gümüşün çok daha yükseğe çıkacağını düşünüyorum. Merkez bankaları deli gibi fiziki altın alıyorlar. Suudi Arabistan ve Rusya, Hindistan, Amerika, Meksika ve birkaç tane daha merkez bankaları da gümüş almaya başladılar. Bunun önümüzdeki dönemde çok daha artacağını düşünüyorum. Amerika gümüşün stratejik rezerv, stratejik madenler arasına listesine soktu. Çünkü arz açığı var 5 yıldır üst üste artan bir şekilde ve gümüşe olan talep hem endüstri ayağından hem de yatırımcı, bireysel yatırımcı ayağından hem de artık devletlerin merkez bankaları ve hazineleri ayağından üçü üst üste geldi. Olan rezervler azalıyor. Üretim zorlaşıyor. Enflasyondan dolayı üretim maliyetleri yukarı çıkıyor. Kıt ve kısıtlı, limitli olan bir madene yatırım yapmanın da ben acizane kendi görüşüm olarak mantıklı bulduğum için bütün yatırımımı buraya yapıyorum. Vakit derdim yok, acelem yok. Sonunda muhakkak bunu ben yakalayacağıma inanıyorum ve başka hiçbir yatırım enstrümanında da bu sürelerde böyle bir imkan yakalayacağımı düşünmüyorum. O yüzden dolayı da yolumdan sapmadan adım adım hedefime doğru ilerliyorum. Umarım strateji konusunda sizin de beyin açıcı, zihin geliştirici, finansal okuryazarlığınızı arttırıcı bilgiler de bu videoda size sağlamış olmayı temenni ediyorum. Tekrar hatırlatıyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Bu kendi yaptığım stratejinin açıklaması, tezahürüdür. Bunu size anlatmaya gayret gösteriyorum. Dilimin döndüğü, elimden geldiği kadarıyla. Eski videolarımı izlemenizi istirham ediyorum. Her videoda bütün konuları tek tek işleyemiyorum. O yüzden dolayı da çok teferruatlı, karışık ve bolca konu olduğu için bu videoda bu kadarını bugün işleyebiliyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Umarım faydalı olmuştur diye temenni ederek videomu sonlandırıyorum. Hoşçakalın.